Hayırlı işler. Şu anda adaylar açıklandı. İki tane aday var Elmalı'da. Aslında en büyük aday benim. Bunu bilen yok yani. Ben çıksam böyle Cumhuriyet Meydanı'na ceketimi çıkarsam kazanırım. Gerek yok yani. Seçim bittiğinde zaten adaylık benim aday. Ben buradayım zaten Elmalı'da. otuz senedir Elmalı'da yaşıyorum. Seçim bitti mi gene kazanan ben olacağım. Kaybeden onlar olacak. Ne kıymeti kaldı? Başka? Mesela türbelere gidiyor, bilmiyor, balta çike çike. Mesela suları akıtacağız gülür gülür. Bura balık yetiştireceğiz. Sular aktığı için yani balık yetiştireceğim bu sularda. Urfa'dan balık gelecek. Balık yetiştireceğim.
Ulan dişin düşecek şimdi dur.
Elmalı'ya, Elmalı Avlan Gölü dolacak. Elmalı'dan şey, Elmalı'dan klima yapacaksın. Yani üflemeli ceylanı üfüttüreceksin, üfüldü mü elmalı ısınacak. Yani elmalıyı alttan ısınacaksın. Güneş doğuyor mesela. Güneşten büyüteçli, elmalı'dan dilgicilik aynalar koyacaksın büyüteçli, evlere sıcaklık vereceksin. Adam oduna kömüre paydos. Böyle kafası çalışan adam olacak ama boşa atmak olmaz. Mesela boşa atıyor. Doğru, ben de boşa atıyorum. Yapılmayacak işler. Mesela adayın biri demiş, ben adayı biliyorum de mesela ben belediyenin oradan Güle devlet hastanesine kadar yürüyen kaldırım yapacaksın dedim. Bantlı. Adam mesela dün söylüyor kahvede. Abidin senin projeleri çalmışlar diyor. Kim çalmış dedim ben. Aynen senin uyguladığın projeyi çalmış diyor. Adam da görmüş, o adaya söyleyeceğim diyor. Ulan Abidin'den akıl mı, elden günden akıl mı alıyorsunuz diyor. Böyle elden günden akıl almayı bıraksınlar. Bitti. Ben millete akıl veririm. Önemli olan proje yapmak, onu yapmak. Mesela golemi Elmalı'dan teleferik yapmak. Golemi basit mi? Ormandan izin alacaksın. Mesela istedim ben gökyüzüne şey yapacağım, asansör yapacağım. Bu kadar basit zaten füzeler gökyüzüne gidiyor, aya gidiyor. Böyle hizmette sınır yoktur. Başka bir söyleyeceğin söz var mı? Hadi işin düşerse dara, Abidin Başkan'ı ara. Maceraya son ver, Yıldırım'a oy ver. Saygılar, saygılar.